Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bir saniye, hoş gelmediniz. Heh. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en son yaptığım videoda kilo vermek isteyenler için bir video yapmıştım. Bir önceki videoda bunu izleyebilirsiniz ya da YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. E tabi bu videoyu izledikten sonra kilo almak isteyenler de bizim canımız yok mu dediler haklı olaraktan.
Benim çocuklarımın canı neden önemli değil ya?
Ee, onlar için bu videoyu çekmeye karar verdim. Zaten o videodan sonra bu videoyu da çekecektim. Ama onların da talepleri beni de sevindirdi. Bu arada videoya geçmeden önce mikrofon aldım. Parayı bastım arkadaşlar. Paraya kıydım. Kaliteli olsun diye. <laughs> e, ama bu arada dedim elli liraya falan aldım. Ama iş görüyor sonuç olarak. Kilo almak için neler yapmamız lazım? Öncelikle bir rahatsızlığımız yoksa, bir hastalığımız yoksa neler olabilir? Şimdi bazı hastalıklar var. Bunu çok duyarsınız. Benim metabolizmam çok hızlı, bu yüzden kilo alamıyorum. Evet, bu doğrudur. Peki metabolizmanızın hızlı olmasının sebebi nedir? Ee, şimdi burada bir iki tane hastalık ön plana çıkıyor. Özellikle hormonsal durumlar burada daha etkili. E, hipertiroid hastalığınız varsa bu bir hormonsal hastalıktır. Metabolizmanız hızlı çalışır. Bu yüzden de kilo almakta zorlanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bağırsak parazitiniz varsa kilo almakta yine zorlanacaksınızdır. İlk önce kilo alamayan kişilerin bir sağlık kontrolünden geçmesi lazım ve hiçbir rahatsızlığı yoksa eğer geri kalan işi tamamen şu anda bana bırakmanız lazım. Bu videoda vereceğim tavsiyelerle eğer bir sağlık sorununuz yoksa dediğim gibi çok rahatlıkla kilo alabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar kalori hesabı. Bundan dediğim gibi bir önceki videoda da yani kilo vermek isteyenler için de söylemiştim. E, kalori hesabı bu noktada önemli. Bazal metabolizmanızdan ve gün içinde artı olarak yaktığınız metabolizma, yani yaktığınız kaloriden daha doğrusu daha yüksek bir kalori almanız lazım. Gün içinde atıyorum bazal metabolizmanız sizin bin yedi yüz bin sekiz yüz arasındadır. Tabii ki bunlar kişiden kişiye göre değişir. Bunu artık söylememe gerek yok. Bunu biliyorsunuz. Bazal metabolizma hızınıza ek olarak gün içinde yaptığınız aktivitelerden dolayı yine bir enerji kaybınız olacak. Ve bu enerji kaybınızı sizin bir şekilde kapatmanız gerekiyor. Bu yüzden bazal metabolizmanız artı gün içinde yaktığınız kaloriye ek olarak daha fazla kalori almanız lazım. Siz genelde bundan daha aşağıda kalori aldığınız için otomatik olarak kilo alamıyorsunuz. Şimdi burada önemli olan bir faktör daha var. Kilo almak Ne demek?
Anlayamazsınız.
Aslında gerçekten tartıda gördüğümüz kiloda mutlu olacak mıyız? yetmiş kilo biri ben yetmiş beş kilo olmak istiyorum dediğinde yetmiş beş kilo olduğu zaman gerçekten mutlu olabilecek mi? Bu da çok önemli bir faktör. Burada en büyük tavsiyem size spor yapmanız ve ağırlık çalışmanızdır. yetmiş kiloda olan zayıf biri e, tabii ki de beslenmesini düzelterek hiçbir şekilde spor yapmadan yetmiş beş kiloya gelebilir. Ama bu nasıl olacaktır? Bu daha fazla yağ oranı ve su oranı yükselerek olacaktır. Bu da o kişiyi çok tatmin etmeyen bir e, vücut pozisyonuna sokabilir. Ama siz eğer ağırlık çalışırsanız e, kas gelişiminizden dolayı hem kassal bir kütle olarak ağırlığınız artacak hem de beslenmeniz düzene girdiği için hem daha iyi bir vücuda sahip olacaksınız hem de istediğiniz kilolara ulaşabileceksiniz. Bir diğer konu ise beslenmemizin nasıl olması lazım? Bazal metabolizma hızı hızlı olan bireylerin genelde bir de şunu duyarsınız. Ne bulursan ye oğlum, şunu ye oğlum, şunu yap, İstediğini yiyebilirsin, sana hiçbir şey olmaz. Bu lafları çok duyarsınız özellikle spora yeni başlayan zayıf arkadaşlar için. Ama bu hiç de böyle değildir. Aldığınız kalorileri belli bir besinlerden almanız gerekir. Eğer siz şekerden, sürekli hamur işinden, sürekli e, kimyasallardan ya da kimyasallardan dediğim yanlış anlaşılmasın burada. Kimyasal, yani yediğimiz gıdaların içinde, içerisinde de kimyasallar var. E, bu şekilde işlenmiş gıdalardan alırsanız sizin vücudunuz aynı şu fotoğraftaki gibi olabilir. O yüzden arkadaşlar beslenmenizin burada önemi çok büyük. Beslenmenizde kullanacağınızın besinlerin önemi daha doğrusu çok büyük. Kalori hesabımızı yaptık gün içinde. Bazal metabolizma hızınıza ek olarak gün içinde yaptığımız aktivitelerdeki yaktığımız kaloriyi de ona ekliyoruz. Bundan daha fazla kalori alarak biz gün içinde yaktığımız kaloriden daha fazla kalori almış olup aynı zamanda kilo almaya müsait bir duruma geliyoruz. Daha sonra ağırlık antrenmanları yapıyoruz ve kassal kütlemizi arttırıyoruz. Ağırlığımızı kassal kütlemizden sağlıyoruz. Şimdi bunların hepsini yaptık. Şimdi besin seçimi. Dediğim gibi şekerli gıdalar ya da işlenmiş gıdalar, bunlarla kötü bir fiziğe sahip olmamız e, kaçınılmaz. Bu yüzden beslenmemizde daha çok işlenmemiş gıdalar ve almamız gereken makro değerlere uygun besinler seçmek. E, karbonhidrat seçimi yapıyorsak kompleks karbonhidratlardan gıdamızı sağlamak ve en önemli şeylerden biri de yemeklerimizi kendimiz hazırlamak. Yani bunlar önemli faktörler. Siz bunları e, temiz bir şekilde beslenerek, temiz bir şekilde e, kalori alımı sağlayarak vücudunuza kilo almasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda ağırlık antrenmanı yapmayı dediğim gibi kesinlikle unutmayın ki vücudunuz Buradaki gibi değil, buradaki gibi olsun. İlk dediğim gibi bir hastalığınız ve bir rahatsızlığınız yoksa bu dediklerimi uygulayarak çok rahat bir şekilde kilo alabilirsiniz. Peki ne yiyebiliriz? Yani ne yersek, hangi gıdalardan daha fazla yersek yüksek kalori almış olabiliriz? Makro besinlerimiz var bizim. Makro dediklerimiz neydi? Tekrardan hatırlayalım. Protein, yağ, karbonhidrat. bir gram protein dört kalori, bir gram karbonhidrat dört kalori ve bir gram yağ dokuz kalori. En büyük kaloriye sahip makro değer burada yağ arkadaşlar. Bu yüzden direkt yağlı besinlere yönelin demiyorum, yağlı yiyin de demiyorum. Şimdi burada şöyle temiz besleneceğimiz için biz burada yağ alımımıza uygun besinleri seçmemiz lazım. Daha doğrusu temiz yağ almamıza sebep olan besinleri seçmemiz lazım. Peki bunlar neler? Kuru yemişler, Hindistan cevizi yağı, kısmen tereyağı, zeytinyağı. Bunlar arkadaşlar bizim gün içinde almamız gereken sağlıklı yağların bir kısmı. Siz e, gün içerisinde kendinize ara öğünler yaparak fıstık, fıstık ezmesi ya da bu aralar trend ama fıstık ezmesi yemek zorunda değilsiniz. Yer fıstığı, e, fındık
Fındık fıstık of, sensin fıstık of.
kavrulmamış olursa sizin için, yani işlenmemiş olursa çok daha iyi olur. Bunları ara öğün yaparak yiyebilirsiniz. Kendi gün içinde almanız gereken kalori miktarlarına göre hesaplayarak bunları yiyebilirsiniz. Bunları e, tüketebilirsiniz. Bunlar sizin kilo almanıza yardımcı olacaktır. Aynı zamanda da temiz besinler olduğu için sizin formunuzu çok daha fazla bozacak besinler değillerdir. Herkese buradan iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.